Son Galatasaray maçını hatırlıyorsunuz. Yani keşke hatırlamasak daha güzel olurdu ama beş bir gibi ağır bir skorla mağlubiyete uğramıştık. Kafayı dağıtmam gerekiyordu. Onun için bugün teleferiğe gidiyoruz. Bu arada video için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Beni kırmayıp kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Koltuktan kalktım, üstümü değiştim. Aşağıya indim, şöyle bir evime baktım. Vay be.
Çok mu tatlı? Baldan
Neyse neyse, arabaya bindim. Makas ata ata mekana doğru ilerledim. Yolun kenarında biri duruyordu.
Bu lavuk kim abi?
Mekanı sormak için yavaşladım ve durdum. Alo, duyuyor mu beni? Oğlum bu herhalde kendini me- kutu meyve suyu sanıyor. Kapi palpi olmuş bu. Mekana vardım, arabadan indim. Hemen oradaki birine teleferik biletlerini sordum.
Merhaba kardeş.
Merhaba merhaba kardeş.
Şükran, sen Büşra'nın yanına geç bakayım.
Tamam bey.
O da bana teleferiğin arızalı olduğunu söyledi. Vay arkadaş, şansa bak be.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Sayıklaya sayıklaya arabaya döndüm. Arabanın önünde durdum ve kendime şunu sordum.
Ez C T T T T T.
Bu geziyi gerçekten hak etmiş miydim? Dünyanın en iyi oyuncularından biri olmak istiyordum ama şu an antrenmanda bile değildim. Sinirlendim, arabaya bindim ve antrenmana doğru yol aldım. Bodrum spor maçına bir hafta vardı. Bu bir hafta içinde hayvan gibi çalışacaktım.
Ne dedi ne dedi?
Hayvan gibi çalışacaktım ve Bodrum maçına mükemmel bir şekilde çıkacaktım. Bodrum spor maçı gelmişti. BEŞİKTAŞ maçı öncesi en azından buradan üç puan alıp o maça rahat bir şekilde çıkmamız lazım. Haydi Osimhen beni geçmiş gol krallığında iki gol daha atmış. Benim gol kralı olmam lazım. Haydi vurursun kafayı, çok güzelsin, uzaklaştırdın. Aşağıya atmasın, aşağı atmasın. Kapat açıyı, kapat açıyı, kapat açıyı. Çok güzel, kapat açıyı. Oğlum. Beyler dakika daha dört ama şu yaptığınız hata hata değil be. Haydi oyna bana. Hocam oynar mısın bana ha? Bak böyle oynayacaksın ya, aşağı oynadın, bir daha bana at hocam. Bunlardan da yemeyin ya. Çok güzel, çok güzel Ruben hocam. Abi ne yap? Haydi. Yapma oğlum. Dakika daha on lan. Bu, bu adamlar ligin sonuncularından biri. Oyna bana, oyna bana, ben bu maçı çözeceğim, oyna. iki sıfır ne abi? Galatasaray maçında zaten yiyeceğimiz kadar yemiştik. Güzel, çok güzel, haydi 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 haydi. Mama abi gör. Mama abi bir daha seni gördüm. Mama abi vur. Mama abi gol. Al topu gel. Al topu gel. Dakika yirmi beş. Mama abi sana da teklif geldi mi lan? Transfer dönemindeyiz ya. Ocak ayındayız. İndir bana. Gelişine. Aa, bu kale, bu top kaleciye gelse kaleci sakatlanırdı. Ey Muhammed Ceylan, sen oradaysan ses verme diyeceksin. Ne diyeceğim pas atmadan önce? Yapma. Oo Berke kardeşim sen busun. Geliyorum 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 geliyorum. Çok güzel gördün. Çekerim çekerim. Mama abi. Mama abi al. Mama abi vur. Mama abi vur. Mama abi gol.
Mami abi geri döndük Mami abi. Al topu bir daha gel lan sen. Sen var ya sen, sen var ya senin, senin için bu takımdan gitmek istemiyorum ya. Seninle mükemmel. Güzel. iki iki be, iki iki be. Umutlarımız yeşerdi be. Mama abi sağ olsun. Mama abinin fotoğrafını niye koymamışsınız? Oğlum gelirim bak. Haydi beyler haydi. Oynayın ikinci yarı, ikinci yarı. Biz bu biraz da ben giderim diyorum. Giderim, çekerim, vururum. Aa! Mama abi kaçarsın. Bir daha gör beni Mama abi. Bir daha gördüm beni, çok güzel sıyrıldım. Mama abi go. Aa! Abi nasıl kaçıyor? Çektim, gel abi, gel abi. Gel abi, gel abi. Şut. Bir daha pas. İşte bu. Dalga geçiyoruz dalga. Mama abi geliyorum Mama abi. Mama abi geliyorum Mama abi. Sıyrılırım, sıyrılırım. Geçerim, geçerim. Kale. Mama abi kaç. İndir Mama abi, bir daha indir. Bir daha gör beni. Bir daha gör beni. Bir daha Mama abi vur vur vur. Fişi çektik. Dakika seksen üç fişi çektik. İşte bu. Bir daha abi, bir daha abi. Ver bir daha, ver bir daha. Mükemmel gol. Neyse atamadık be, atamadık be. Güzel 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 güzel. beş tane oğlum. Kaç asist yaptım, kaç gol attım onu bile hesaplayamadım lan. İşte bu beyler be. İşte bu. Bu maç bizim için çok önemliydi. Kabus gibi başladı ama geri dönmeyi bildik. Niye? Çünkü motivasyonumuzu diri tuttuk. İşte bu Beşiktaş maçı öncesi harika oldu. Harika. Soyunma odasına doğru ilerlerken Arda hocam geldi ve kulağıma
Bana bir tane yarım ekmek yap, bol yağlı olsun.
böyle olacağını biliyordum dedi. Neyi hocam dedim. Hafta boyu beni izlediğini, harika bir iş çıkardığımı söyledi. Emeklerimin karşılığını almıştım. İki gün sonra arkadaşlarla kafede buluşacaktık. Ama araba bayağı kirlenmişti. Bu şekilde kafenin önüne gidemezdim. Onun için hemen yıkamacıya gittim. Oh mis mis, araba pırıl pırıl oldu oğlum. Şimdi gidebiliriz işte. Buluşma saatine az kalmıştı. Hemen kafeye doğru gittim. Arabamı park ettim ve kapıya doğru yürüdüm. Kapıya doğru yürürken bir anda konfeti patladı. Müzikler açıldı. Pastalar geldi, mum üfledim. No, neye uğradığımı şaşırmıştım. Meğerse doğum günümmüş. Onu bile unutmuşum. Benim aklım tamamen Beşiktaş maçına odaklıydı. Puan olarak eşittik ve bu maçı alıp konferans ligine gidebilirdik. En azından konferans ligine gidecek konumu koruyabilirdik. Arkadaşlarla sohbet muhabbet ettik. Sonra spor salonuna döndüm. Tekrardan antrenmanlara devam ettim. İki hafta sonra. Bu iki hafta içerisinde önce Beşiktaş, sonra Kasımpaşa ile maç yaptık. Kafamın içinden çıkmayan Beşiktaş maçına etkili başlamıştım. Biri yakından, diğeri uzaktan iki şut çekerek kaleciyi boğuyordum adeta. Bu sırada Immobile'den de bir şut çıkmıştı. Ama Berke kardeşim dikkatliydi. yirmi beşinci dakika kötü bir faule maruz kaldım. Topun başına geçtim, gerildim, derin bir nefes aldım ve topa Neyse boşver. Kaleyi yoklamaya devam ettim. Bu sefer Beşiktaş ataktaydı. Rafa Silva topu iğne deliğinden sokmuştu. Durumu bir sıfır yaptı. Hemen karşılık vermek için ataktaydık. Bekletmeden pasımda Mami abi durumu eşitledi. İlk yarı bir bir bitmişti. İkinci yarı tekrar atağa çıkarttım. Ama yine çirkef bir faule maruz kaldım. Yorulmuş ve acı çekiyordum. Bunu değerlendiren Rafa Silva topu sürdü, ceza sahasında ilerledi ve maça son noktayı koydu. Maçın devamında herhangi bir gol olmadı ve bu skorla son buldu. Kasımpaşa maçında ise Mami abi etkisiz bir oyun sergiledi. Bir gol atmış da olsa etkili şutlar çekemedi veya ofsayta düştü. iki birlik bir skorla yine yenilmiş olduk. Gerçekten üzgündüm, ne yapacağımı bilemiyorum yani. Özel izinle aldığım süperkar arabaları piste sürerken telefonuma bir bildirim geldi. Ziraat Türkiye Kupası eşleşmeleri açıklandı diye. Hemen açtım ve baktım. Sizce kim geldi? Tabii ki de Beşiktaş gelmişti. İntikamımı alabilecektim. İşte bu be. İşte bu. Bırak ulan arabayı falan bırak. Hemen arabaları park ettim. Gittim kendi arabamı bindim ve stadımıza doğru sürdüm. Antrenmanıma devam etmeliydim. Bu sefer hazır olmam gerekiyordu. Dört gün sonra. Evet beyler, bu maçı almamız lazım. O kadar intikam doluyum ki. Bu maçı alacağımıza öyle eminim ki. Çünkü var ya, elimden gelenin hepsini vereceğim. Var ya, gözümde alevler var. Bu maç intikam maçı. Akşam. Hava güzel. Bu maç benim maçım olacak. İndirirsin abi, indirirsin. Mükemmelsin, mükemmelsin. Alırım, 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 alırım. Gol! Gol, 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 gol. İşte bu. Ben bu maç elimden geleni yapacağım, elimden. Hadi lan, hadi lan, hadi. Hadi Joao Mario'yu da geç. Joao Mario'yu da geç kaleci. Ah ah ah. Yapma, gitmesin. Rashica gitmesin. Gitmesin Immobile. Ah. Ya abi yapmayın şu hataları ya. İlk yarı bir birlik eşitlikle. Dakika altıda bulduğum gol. otuz ikide Immobile. Abi düzgün oynamamız lazım ya. Etkili başladık yine bak. Haydi abi, haydi ikinci yarı, ikinci yarı, haydi abi. Haydi abi bak. Bastırmıyorsunuz ki, izliyorsunuz ya. Allah, hadi abi, hadi abi, hadi abi, gördüm seni, gördüm seni, çok güzelsin. Umut abi yürü. Umut... Abi hayır. Hayır abi, hayır. Hayır. Çok iyi, çok iyi. Hayır, gidemezsin ki, gidemezsin ki. Kapat açıyı, kapat açıyı. Abi var ya. Bu Beşiktaş'la ya abi kafayı yiyeceğim. Bu yapıp alıp veremediğimiz ne ya bu Beşiktaş'la? Dinlendik geldik, bu maç bizim. Dinlendik geldik, bu maç bizim. Haydi. Haydi. Abicim o hocam hocam buna hocam. Sen dur lan, sen dur lan. Sen dur oğlum. Sen dur oğlum. Sen dur oğlum. Sen dur oğlum. Sen dur oğlum lan.
Gel abi, gel abi, sessiz sessiz sessiz. Abi ama tam tam gole gidiyorduk hocam ya. Tam gole gidiyorduk. Haydi haydi, penaltılara gitmesin. Penaltılara gitmeden bitirelim şu işi. Haydi. Penaltılara gitmeden şu işi bitirelim. Hayır hayır, gelmesin. Chamberlain'e gelmesin. Gelmesin abi, gelmesin abi, gelmesin abi. Ya gelmesin abi ya. Gelmesin diyorum, gelmesin ya. Oyna ya, oyna oyna oyna. Lütfen oyna artık. Abi benim her şutumu kurtardı adam ya. Çok iyi. Mama abi gördüm. Mama offside yok, offside yok, offside yok. Yaz onu, yaz onu ya, yaz onu ya, yaz onu ya. Yaz onu ya. Yaz onu ya. İndirdim abi. Umut abi indirdim. Umut abi gidersin. Umut abi gidersin. Umut abi gidersin. Umut abi, Umut abi gidersin dedim de buraya kadar. Hadi. Hadi. Ah. Ya. Ah. Beyler bunu atın. Bunu lütfen atın. Lütfen atın. Lütfen kafayı vur. Hadi.
Well, I'm sure they'll be shattered tonight. You couldn't split the two sides over the
Üç gün sonra. Üç gün boyunca herhangi hiçbir aktiviteye katılmadım. Kimseye cevap vermedim. Sadece antrenmanlara gittim, geldim ve eve kapandım. Aşırı üzgündüm. Ama bugün Kayseri maçı vardı. İnşallah elimden geleni yapıp yani bu maçı kazanmam lazımdı. Kayseri maçında planım erken gol bulmak ve üzerine yatmaktı. Risk alacak durumda değildik. Beşiktaş maçında da olduğu gibi kaleyi yoklamaya başlamıştım. Ama bu sefer öyle bir yokladım ki harika bir gole imza atmıştım. Süperdi, harikaydı. Hemen on dakika sonra tekrar geldim ve tekrar golle buluştum. Planım işe yaramıştı. Fişi erkenden çekmiştim. İkinci yarıda da pozisyonlar olsa da herhangi bir gol sesi çıkmadı ve maç bu şekilde bitti. iki sıfır almıştık. Kendimize gelmiştik. Bir hafta sonra. Yarın Trabzonspor maçı var. Şu an Trabzon'dayız. Biraz ormanı gezelim diye araba kiraladım geldim. Ya şehirde böyle bir imkan yok. Her yer taş, tuğla. Oo mis mis var ya. Arada şu arabayı da kontrol edeyim de şimdi zarar görür falan. Yarınki maç efsane yalnız ha. Çok önemli maç. Beşiktaş bir üst sıraya çıktı. Bu sefer gerçekten şöyle bir ilk dört sıradaki birini yenmek istiyorum. Bir türlü deviremedik ama Trabzon var ya, senin içinden geçeceğim. Ertesi gün. Evet, Trabzon maçı.
day is upon us.
Trabzon taraftarları ve Eyüpspor taraftarları.
All here to the stadium as we
Beyler, Mami abi dinleyin. Bu maç, bu maç çok önemli maç.
here on E A T V.
Haydi Be- Beşiktaş'tan alamadık, Trabzon'dan alalım be. Trabzon'dan alalım be. Geçerim, geçerim, vururum. Aa, nasıl çataldan dönüyorsun? İndirirsin, mükemmelsin. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Çok güzel pas. Çok güzel pas. İçeridesin biliyorum. İçeridesin biliyorum. Gol! Gol! Bu nasıl bir gol? Beyler bu nasıl bir gol? Bugün işte bu ya. Bir sezondur bu gol atmaya çalışıyorum. Bir sezondur be. Halil abi ilerliyorum ben. Halil abi çok iyisin Halil abi. Halil abi içeri orta. Halil abi içeri orta. Halil abi vurur muyum? Vurur muyum? İndir abi, indir abi, indir abi.
bir sıfır önde bir şekilde soyunma odasına ilerliyoruz. Abi ne gol attım yalnız. Halil abi golü izledin mi? Oğlum var ya. Haydi haydi haydi. bir sıfırla yetinmeyiz biz. İçerideyim ben. Kapatın siz orayı. Offside hocam, offside hocam, offside hocam. Çok güzel offside. Bir de gol atıyor tam. Attım topu, attım topu geçtim. Attım topu geçtim. Attım topu geçtim. İçeri geç. Mama abi içeri. Kafa gelmedi, gelmedi, gelmedi. Ama bizim olacak bu maç. Ama bizim olacak dedim. Bizim. Anası. Mama abi gördüm seni. Mama abi gördüm, bir daha gör beni. Gördün beni. İlerlerim, ilerlerim, ilerlerim işte bu. Oğlum var ya, beni böyle peşinizde koşturdunuz. İşte size gir. Neredesin lan, neredesin? Mama alıyorsun, mama abi alıyorsun. Mama abi alıyorsun. Mama abi vuruyorsun. Kaleci Uğurcan. Kaleci Uğurcan dikkatli. Aç abi ortayı, aç abi ortayı. Aç abi ortayı. İndirirsin bana. İndirirsin ama mama abi indir. Mama abi indir. Ceza sahası dışından bir daha, bir daha, bir daha. Çektim. Vurdum. Ah kaleci. Kaleci dikkatli. Gidiyorum abi. Gidiyorum, çektim. Çektim. Vururum. O direkten döndü. İkinci vuruş kaleci Uğurcan. Maç iki sıfır bizim galibiyetimizle son buluyor. İşte bu. İşte bu. Uzun zamandır böyle bir galibiyet istiyordum işte. Büyük bir takımı yenmek istiyordum. Video buraya kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Serinin devamı için görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.